Gösterilir veya işaretsiz gösterilir. Yani biz normalde sayılar yazarken başına artı işareti koymuyoruz. Ama bunun pozitif olduğunu biliyoruz. Yani artı işaretine gerek yok. Negatif tam sayılarda ise başına eksi işareti koymamız gerekiyor. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Sıfır sayısında da söylediğim gibi başında herhangi bir işaret yoktur ve sıfır sayısı ne negatiftir ne de pozitiftir. Bunu hiçbir zaman atlamayalım arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. Masa 5 metre demişiz. Burada masanın uzunluğu artı 5 sayısıyla veya 5 sayısıyla gösterilebilir. Biz dediğimiz gibi artı işaretini yazmıyoruz. Direkt 5 olarak gösteriyoruz. 100 TL zarar demişiz. Zarar negatif bir ifadedir. Bu yüzden eksi 100, eksi 100 şeklinde yazılır. Başındaki eksiği hiçbir zaman unutmuyoruz arkadaşlar. Gelelim tam sayıların oluşturduğu kümelerin gösterimine. Tam sayıların oluşturduğu toplam küme büyük Z harfiyle gösterilir arkadaşlar. Pozitif tam sayılar ise Z üzeri artı sembolüyle gösterilir. Negatif tam sayılar ise Z üzeri eksi ile gösterilir. Tüm tam sayıların oluşturduğu küme Z pozitif kümesi birleşim Z negatif kümesi birleşim 0 şeklindedir. Şimdi burada bir sayı doğrumuz var. Sayı doğrumuzda 0 noktası başlangıç noktasıdır. Sayı doğrumuzun sağındaki değerler pozitif tam sayı değerleri, solundaki değerler ise negatif tam sayı değerleri. Pozitif tam sayı değerleri 1'den 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde gidiyor sonsuza kadar. Negatif tam sayı değerleri de eksi 1, eksi 2, eksi 3 şeklinde negatif sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Tam sayı değerleri için şöyle kritik bir önem var. Tam sayılar sayı doğrusunda sağa doğru gittikçe büyür arkadaşlar. Ve tam sayılar sola doğru gittikçe küçülür. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Küçük bir örnek soru hazırladım sizler için. Elimde eksi 16, 3, eksi 49, 28, eksi 9, 8, 0, eksi 2 ve 13 sayılarının olduğunu varsayıyorum tam sayılarının. Benden iki soru istiyor. İki cevap. Eksi 7'den küçük tam sayı değerleri nedir? 2'den büyük tam sayı değerleri nedir arkadaşlar? Şimdi bunu yaparken önce sayı doğrumuzdan bu sayıları yerleştirelim. Bu sayıları ben bu şekilde yazdım. Eksi 49 en uçta. Daha sonra eksi 16, eksi 9, eksi 2, 0, 3, 8, 13, 28 şeklinde sıraladım sayı doğrusunda. En küçükten en büyüğü olacak şekilde. Şimdi ben burada eksi 7'yi işaretledim.
Bana ne soruyor? Eksi 7'den küçük tam sayılar. Yani eksi 7'nin solunda kalan tam sayıları. Nedir? Eksi 9, eksi 16, eksi 49. 2'den büyük tam sayılar nedir diye soracak olursak 2'yi işaretledim bu sefer. 2'nin sağında kalan sayılar büyük sayılardır 2'den. Yani 3, 8, 13, 28 arkadaşlar. Yani eksi 7'den küçük sayılar eksi 9, eksi 16, eksi 49. 2'den büyük sayılar 3, 8, 13 ve 28. Şimdi sıfır sayısı negatif tam sayıların hepsinden büyüktür ve pozitif tam sayıların hepsinden küçüktür. Tam arada kalan başlangıç noktası sıfır noktası, adı gibi sıfır noktası. Negatiflerden büyük, pozitiflerden küçük. Ve ikinci bir not arkadaşlar. Sayı doğrusunda bulunan sayılar solundaki sayılardan daha büyük, sağındaki sayılardan daha küçüktür. Nasıl yani? Örneğimizden bakalım hemen. Şimdi aşağıdaki tabloyu inceliyoruz. Tablomuzda çeşitli sayı değerleri var. Teker teker bakalım neler demişiz. Şimdi 13 sayısını ele alalım. Bu sayı doğrusunda en büyük değerimiz 13 ve en sağda bulunuyor. Bu en küçük değer ise eksi 19, o da en solda bulunuyor. Mesela eksi 4 değerini ele alırsak eksi 4 değerinin solunda bulunan eksi 10 ve eksi 19 değeri eksi 4'ten daha küçük bir değer. Yani eksi 4 bunlardan daha büyük. Sağında bulunan eksi 1, 1, 7, 13 değerleri ise eksi 4'ten daha büyük değerler. Yani burada demek istediğim nedir? Eksi 4'ü ele alacak olursak eksi 4'ün sağında kalan değerler eksi 4'ten büyük. Eksi 4'ün solunda kalan değerler eksi 4'ten küçüktür arkadaşlar. Şimdi geçelim başka bir örneğe. Burada yine bir sayı doğrusu var. Sayı doğrumuz üzerinde sayılar ardışık şekilde sıralanmış. Benden çeşitli veriler istiyor. A, B, C ve D tam sayıların değerlerini istiyor. Burada ardışık şekilde sıralandığı için bakıyorum. Öncelikle A'dan başlayalım. 0'dan 1'e gitmiş, 1'den 3'e gitmiş. 1 ile 3 arasında bir tam sayı A değeri. Kaç olabilir? 2. Daha sonra 4 olmuş. B değeri ve 6 değeri. B değerimiz kaç olur? Arada kalan tam sayı değeri 5. C ve D değerleri eksi değerleri de hemen geçiyorum. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 şeklinde sıralanıyor. Daha sonra eksi 3'ten eksi 5'e geçmiş. Bu ikisi arasında kalan değerimiz kaçtır? Eksi 4. Ve en son olarak da eksi 6'dan bir küçük tam sayı değerimiz eksi 7'dir. Yani değerlerimiz arkadaşlar 2, 5, eksi 4 ve eksi 7 şeklindedir.
Yine sizlere bir mini soru hazırladım arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Eksi 15, 9, 2, eksi 4, eksi 49, 0, 63, 3 ve eksi 8 sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı. Bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bunu yaparken şu şekilde düşünelim. En küçük sayıyı en sola, en büyük sayıyı en sağa yazacak şekilde sıralıyoruz. Burada en küçük sayımız kaç? Eksi 49. Daha sonra eksi 15. Daha sonra eksi 8. Daha sonra eksi 4. Daha sonra 0'a geliyorum ve pozitif sayılara geçiyorum. Buradan sonra zaten doğal sayıları sıralamayı çok net bir şekilde biliyoruz. 2, 3, 9 şeklinde gidiyor. 63 şeklinde de son buluyor. Şimdi size burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Önemli bir nokta bu. Normalde biz doğal sayıları sıralarken, yani sıfırda dahil olmak üzere sıfırın sağındaki sayıları, pozitif sayıları sıralarken ne yapıyoruz? Küçükten büyüğe sıralıyoruz. 2, 3, 9, 63 şeklinde gidiyor. Negatif sayılarda ise durum tam tersi. Negatif sayılarda küçük olan değer büyük olan değerden daha büyük. Yani mesela 4 değeri 49 değerinden normalde küçük. Ama negatif olarak eksi 4 değeri eksi 49 değerinden büyük bir değerdir. Bunu unutmayalım. Yani pozitif sayılarda sıfırdan sağa doğru büyüdükçe değerler artar. Negatif sayılarda sıfırdan sola doğru gidildikçe değerler azalır. Mutlak değer konusuna bakalım arkadaşlar. Mutlak değer nedir? Mutlak değer bir sayının sıfır sayısına ne kadar uzaklıkta olduğunu gösteren değerdir. Yani ne demek bu? Mesela elimde 5 sayısı var. 5 sayısının sıfırda olan uzaklığını nasıl bulurum? 5'ten 0'ı çıkarsın normalde 5. Pozitifse 5. Negatif sayılarda nasıl oluyor? Negatif sayılarda öndeki eksi işaretini çıkarıyorum. Yani elimdeki değer eksi 7 olsaydı mutlak olarak eksi atıyorum, 7 olarak çıkıyor dışarı. Sembolü iki çizgi şeklinde sayı arasına yazılır arkadaşlar. Bu şekilde gösterilir. Pozitif sayıların söylediğim gibi yine burada not olarak da sizlere göstereyim. Pozitif sayıların mutlak değeri kendilerine eşittir. Mesela mutlak 56, 56'ya eşit. Sıfır sayısının da mutlak değeri kendisine eşit. Sıfırdır yani. Yani pozitif ya da negatif olmamasına rağmen kendisine eşittir. Negatif sayıların mutlak değeri ise önlerindeki eksi ifadesinin kaldırılmasına, yani pozitif değerine eşittir. Yani eksi 2'nin pozitif değeri nedir? 2. Eksi işaretini kaldırıyorum. Eksi 47'de eksi işaretini kaldırıyorum. 47 mutlak değeri.
Burada sizlere birkaç tane sayı paylaştım. Mutlak değerlerini soruyorum. Eksi 19, eksi 10, eksi 4, eksi 1, 1, 7, 13 şeklinde. Şimdi tek tek bakacak olursak eksi 19'un mutlak değeri, dediğim gibi başındaki eksiği atıyorum 19. Eksi 10'un mutlak değeri başındaki eksiği atıyorum 10. Eksi 4'ün mutlak değeri başındaki eksiği atıyorum 4. Eksi 1'in mutlak değeri başındaki eksiği atıyorum 1. 0 zaten kendisi 0. 1, 7, 13'ün mutlak değerleri de kendilerine eşit 1, 7, 13 şeklinde. Çözümümüz bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için bana mail atabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki konuda yine müfredata göre konular işlemeye çalışacağım. İyi günler dilerim.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.